Star T V'de yeni başlayacak dizi Menajerimi Ara dizisi oyuncularının şok eden yaşları. Dizide Ece karakterini canlandıracak olan Duygu Şen otuz beş yaşında. Dizide Beren karakterini canlandıran Yaprak Medine yirmi iki yaşında. Dizide Mayda karakterini canlandıran Aslı Mativan otuz dokuz yaşında. Dizide Leyla karakterini canlandıran Pınar Ünsal otuz dokuz yaşında. Dizide Bekir karakterini canlandıran Bedir Bedir otuz sekiz yaşında. Dizide Jülide karakterini canlandıran Nazlı Serem Ünal on dokuz yaşında. Dizide Gül'ün karakterini canlandıran Gamze Karaduman otuz üç yaşında. Dizide Emrah karakterini canlandıran Semih Sırtıkızıl otuz üç yaşında. Dizide Barış karakterini canlandıran Deniz Can Aktaş yirmi yedi yaşında. Dizide Dicle karakterini canlandıran Ahsen Eroğlu yirmi beş yaşında.
Dizide Peride karakterini canlandıran Ayşenil Çamlıoğlu altmış dört yaşında. Dizide Çınar karakterini canlandıran Fatih Artman otuz iki yaşında. Dizide Feris karakterini canlandıran Canan Ergüder kırk üç yaşında. Ve dizide Kıraç karakterini canlandıran Barış Falay kırk sekiz yaşında.
Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Attığımız videolardan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız da kanalımızın bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.